kırk sekiz yaşında hayatının büyük bölümünü acılarla geçirmiş talihsiz bir kadın katıldı Müge Anlı'nın programına, Hassi Hanım. Ee, daha on üç yaşındayken anne olmuş kadın. on üç yaşında. Ve e, bunun üstüne bir de evladından koparılmış. İddiasına göre kayınvalidesi zorla ondan alıp hastanede bırakmış. otuz beş yıldır evlat hasreti çekiyordu kadın. Bakalım yüzü gülmüş mü sonunda?
Kayınvalidesi ya bu çocuk benim oğlumdan değilse diyor. Bebeği hastaneye bırakıyor.
Amcalarım da Birlikte dahiller bu işe.
bu işe dahil.
Anam bıraktı ya, ben bırakmadım.
Sizde binlerce özür diliyorum. Benim gibi baba olmaz olaydı.
Hastanede de ona Erbay Güneş isminin verildiğini öğreniyor Hassi Hanım.
Benim bir tanıdığım kendisinin evlat edinildiğini biliyorum. İsminin Erbay olup Yusuf olarak değiştirildiğini biliyorum.
Hı hı.
Yıllar süren evlat hasreti bir günde son buldu. Anne oğul canlı yayında kavuştu.
Oğlun geldi.
otuz beş sene önce Erzurum'da henüz on üç yaşındayken bir erkek çocuğu dünyaya getirdi Hassi Akpınar. Evladını kucağına aldığı gibi de kayınvalidesi tarafından yıllar sürecek büyük bir hasrete mahkum edildi. Doğumdan sonra hastaneye bırakılan bebek önce yurda sonra da bir aileye evlatlık verildi.
Hassi, E, oğlunu buldum.
Efendim? İnşallah.
Yusuf biliyorsun, oğlun e, adı değişmiş ve Yusuf konulmuş.
Evet.
Yusuf'a bugüne kadar evlatlık olduğundan bahsedilmemiş.
Anne arkasından otuz beş yıldır gözyaşı döktüğü oğluna böyle kavuştu.
Oğlun geldi.
Anne, ben, ben bakayım, ben bakayım. Anne.
Onu bu yaşa getiren annesi de yayına bağlandı. Duygusal anlar yaşandı.
Seni büyüten annen telefon hattımızdaymış.
Ben dünden beri yıkıldım, yıkıldım, sizden anlayamadım.
Alma gibi bir şey yok, bir niyeti yok.
Asla, asla.
Çocuk zaten otuz beş yaşında çocuk dediğimiz.
Asla, hatta Diğer çocuklarımı da sana vereceğim. Onlar da gelip sana anne diyecek.
Annemin gönlü rahat olsun, artık iki oğlu var.
Ben ona çok çok teşekkür ederim. Onun ellerinden öperim ben. Yani...